on dört günde L G S'yi bitiriyoruz. L G S'ye hazır mısın? Belki biraz eksik kaldın ya da en baştan genel tekrar yapmak istiyorsun. İşte bu video senin için. Sadece on dört gün sürecek olan bu L G S serimizde ilk on iki gün tüm L G S konularını en baştan tekrar ediyoruz. Son iki günde deneme çözüp L G S'yi tamamen bitirmiş oluyoruz. Şimdi derin bir nefes al ve ben yapabilirim de. Allah'ın izniyle birlikte başaracağız. Hadi başlayalım. Merhabalar sevgili öğrencim. Bugünkü konumuz veri analizi. Hep birlikte sütun, daire ve çizgi grafiklerini inceleyeceğiz, yorumlayacağız, sorularımızı çözeceğiz. Bildiğiniz gibi grafiklere sadece bakmak yetmez, onları yorumlamak da çok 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 değerli ve önemlidir. Bu arada konumuz veri analizi demişken YouTube'un da belli algoritmaları var ve bu algoritmalar şu şekilde işliyor. Siz beğendikçe, yorum attıkça, abone oldukça, arkadaşlarınıza önerdikçe bizi üst sıralara taşıyor. Eğer bu konuda bize destek olmak isterseniz çok sevinirim. Evet, hazırsanız derse başlayalım. En sevdiğimiz konular değil mi çocuklar? Bu grafikler hem kolay oluyor bence hem de zihin dinlendirici oluyor sizler için. Çok fazla düşünmenize gerektirecek bir şey yok. Ama işlemleri yaparken dikkat etmeniz gerekiyor. Hadi gelin bakalım bu çizgi grafiğine. Bize grafikte demiş ki A, B ve C fırınlarında bir haftada satılan ekmek adetleri burada gösterilmiş. A siyahla, B turuncuyla, C de maviyle gösterilmiş. Burada günlerimiz var. Burada da adetlerimiz var. Ama lütfen dikkat edin, adetler yüzle çarpılacak sonrasında. Tamam mı? Bu çok önemli. Bu soru da çok önemli değil. Yani etkilemiyor ama başka sorularda etkileyebilir. O yüzden buralara dikkat ediyorsunuz. Yukarıdaki grafikte A, B ve C fırınlarına ait haftalık ekmek satış adetleri verilmiştir. Buna göre fırınların bir haftalık ekmek satış adetlerinin sıralaması aşağıdakilerden hangisidir demiş. Hadi gelin hesaplayalım. A için başlıyorum. Pazartesi günü kaç ekmek satılmış? Bakın A siyah grafikte. Siyahı takip ediyorum. Pazartesiye gittim, durdum. Kaç tane? otuz tane. Artı. Salıya gidiyorum. Salı yirmi tane. Çarşambaya bakıyorum. Çarşamba yirmi beş tane. Perşembeye bakıyorum. Bakın perşembe siyah on beş tane. Cuma'ya bakıyorum. Cuma yirmi tane. Cumartesi yirmi beş ve pazar günü de otuz beş tane ekmek satılmış. Geldik B'ye. B hangisiydi? Turuncuydu. Turunculara bir bakalım şimdi.
Pazartesi günü turuncu yirmi beş artı. Salı günü turuncu on beş artı. Çarşamba günü yirmi. Perşembe gününe bakıyorum. Perşembe günü yirmi beş. Cuma günü otuz. Cumartesi günü yirmi beş ve pazar günü de yirmi beş tane satış yapılıyor. C'ye bakalım hep birlikte. C maviydi. Başlayalım. Pazartesi günü on beş tane satış yapmışlar. Salı günü yirmi tane. Çarşamba gününe bakıyorum otuz tane. Perşembe gününe bakıyorum yirmi beş tane. Cuma gününe bakıyorum yirmi tane. Cumartesi on beş ve pazar günü de on beş tane satış yapmışlar. Güzel. Şimdi hesaplayacağız bunları. Burada da bunlara dikkat etmek gerekiyor işte. Hem hesaplamalarına hem de yazarken yanlış yazmamaya dikkat etmek gerekiyor. Hemen hesaplayalım. elli, kırk, ne yaptı? doksan. yirmi daha ekleyin yüz on. yüz ona altmış daha ekleyin yüz yetmiş. Burası tamam. Bunlara bakalım. Şunlar kırk, altmış, seksen beş, seksen beş, yirmi beşe toplayalım bunu. yüz on, otuz daha yüz kırk, yüz altmış beş. Geldik buraya. on beşe yirmi beş toplayalım. kırk, yirmi daha altmış, otuz daha doksan, yüz on, otuz daha yüz kırk. Evet. Sıralamayı yapalım. En fazla hangisi satılmış? A satılmış. A büyüktür B'den, B de büyüktür C'den diyebiliriz. Cevap Adana olur. Ve sırada sütun grafiğimiz var. Mantık aynı çocuklar. Hemen bir bakalım. Vardiyalarda çalışan işçi sayıları demiş. Bakıyorum vardiyalarda çalışan işçi sayılarına. Kadın ve erkek olarak ayırmış. Kadınlar turuncuyla, erkekler sarıyla gösterilmiş. Burada çalışma saatlerimiz yazıyor ve işçi sayılarımız mevcut. Bir fabrikada üç vardiya üzerinden işçi çalıştırılmaktadır. Vardiyaların birinde çalışan işçiler diğer vardiyada çalışmamaktadır. Bu fabrikada sekiz on yedi saatleri arasından iş, saatleri arasında çalışan işçi sayısı on yedi yirmi iki saatleri arasında çalışan işçi sayısından kaç fazladır demiş. Bakın sekiz ile on yedi arasında, Şurada çalışan işçi sayısı on yedi ile yirmi iki arasında çalışandan, yani burada çalışandan kaç fazladır demiş. O zaman hemen hesaplayalım. sekiz ile on yedi arasını yazıyorum. sekiz ile on yedi arası. Buradakilerin hepsini toplayacağım. Kadın da erkeği de. Şöyle sekiz on ikide çalışan erkek sayısı elli, kadın sayısı yetmiş artı. Diğerindeki erkek sayısı yetmiş, kadın sayısı da altmışmış. Hepsini toplayalım. yetmiş, yetmiş, yüz kırk, altmış daha iki yüz, iki yüz elli. iki yüz elli kişi çalışıyormuş. Ve diğerine bakalım. Yani on yedi yirmi iki çalışanlara bakalım. on yedi yirmi iki çalışanlar da otuz tane erkek, on tane kadınmış. Yani kırk tane. Kaç fazladır diye sormuş. O zaman çıkartacağız. iki yüz elliden kırkı çıkartıyorum. iki yüz on cevabını buluyorum. Bebek işi bir soru. Şimdi karşınızda daire grafiği var. Daire grafiğinde işler biraz daha değişiyor. Ee, bir tık daha zor sorular bence daire grafiğinden geliyor zaten. Hep birlikte bakalım. Aşağıdaki daire grafiğinde bir otomotiv şirketinde üretilen üç farklı otomobilin sayıca dağılımları verilmiştir. Ve burada size neler veriyor? Derecelerini veriyor. M marka otomobilden demiş altmış adet üretildiğine göre L marka otomobilden kaç adet üretilmiştir? Şimdi çocuklar L marka otomobilden kaç adet üretildiğini bulmam için bunun neyini bulmam lazım? Derecesini bulmam lazım. Peki daire grafiğinde toplam derece kaçtır? üç yüz altmış derecedir. üç yüz altmış derecedir. Tamam mı? O zaman iki yüz kırk ile yetmiş ikiyi toplayalım. Hemen. Hemen topluyorum. Kaç oldu? üç yüz on iki mi? Evet. üç yüz altmıştan çıkartalım bu üç yüz on ikiyi. Kaç bulursunuz? kırk sekiz. Yani L kırk sekiz derecelik bir alan kaplıyormuş. Ve biz şunu diyeceğiz. Hemen bir oran kuracağız. Tamam mı? Orantı kuracağız. M marka otomobil iki yüz kırk dereceye tekabül ediyordu. iki yüz kırk dereceye tekabül ederken altmış adet diyeceğiz eğer araba üretiliyorsa. kırk sekiz dereceye tekabül ederken kaç adet otomobil üretilir? X adet. Hemen içler dışlar çarpımı yapalım. iki yüz kırk çarpı x eşittir kırk sekiz çarpı altmıştan her iki tarafı iki yüz kırk ile sadeleştiriyorum ki x yalnız kalsın. X eşittir kırk sekiz çarpı altmış bölü iki yüz kırk mı? Evet. Şimdi burada gerekli sadeleştirmelere hemen başlayalım. altmış ile iki yüz kırkı sadeleştirin. altmış altmışa böldüm bir. iki yüz kırkı altmışa bölüyorum dört mü? Evet. kırk sekiz ile dördü sadeleştirin. Yani kırk sekizi dörde bölün on iki. X eşittir on ikiymiş. Yani L marka otomobilden kaç adet üretilmiş? on iki adet üretilmiş.
Evet çocuklar, yine popüler soru şekillerinden bir tanesi grafikler arasında geçiş istiyor. Burada işte sütun grafiğinden daire grafiğine bir geçiş istiyor ya da tam tersi de olabilirdi. Hadi bir bakalım sorumuza. Aşağıdaki sütun grafiğinde bir okulun sekizinci sınıfında bulunan öğrencilerin şubelerine göre sayıları, daire grafiğinde ise bu öğrencilerin tamamının seçtikleri proje ödevlerinin dağılımı verilmiştir. Buna göre Türkçe ödevi alan kişi sayısı, matematik ödevi alan kişi sayısından kaç fazladır demiş bizlere. Hemen bakalım çocuklar. Öncelikle şuna bakalım ama burası yüz elli derece ise Türkçe'ye kaç kalır? Tamam mı? Gözümüze çarpan ilk bulmamız gerekenleri bir bulalım. Toplam üç yüz altmış olduğu için üç yüz altmıştan yüz elliyi çıkartın, kaç bulursunuz? iki yüz on derece. Yani Türkçe ödevi alanlar iki yüz on derecelik bir kısma sahip, matematik ödevi alanlar yüz elli derecelik bir kısma sahipler. Harika. Sonra bize ne demiş? Sınıflara göre demiş sınıf mevcutlarımız var. O zaman biz tüm öğrenci sayılarını buradan bulabilir miyiz? Evet, bulabiliriz. sekiz A'yı, sekiz B'yi ve sekiz C'yi toplarsak tüm öğrenci sayısına erişiriz. yirmi dört kişi sekiz A'da var. yirmi sekiz kişi sekiz B'de var ve yirmi kişi sekiz C'de var. Hepsini toplayalım çocuklar. yetmiş iki kişi mi var? Evet, yetmiş iki tane öğrencimiz var. Bu da tamam. Şimdi şunu diyeceğiz. Bize ne soruyor? Türkçe ödevi alan kişi sayısı matematik ödevi alan kişi sayısından kaç fazladır? Hemen bulalım. Peki nasıl bulacağız? Şu şekilde. Diyeceğiz ki burası üç yüz altmış derece ya tamamı. Tamamı üç yüz altmış derece. üç yüz altmış dereceye düşen öğrenci sayısı kaç? Toplam öğrenci sayımız yetmiş iki. O zaman diyeceğiz ya matematiği ya Türkçeyi, ikisinden birini bulun. Ondan sonra diğerine geçiş yaparız. yüz elli dereceye, tabii alanımız matematik olduğu için matematiği tercih ederim. yüz elli dereceye düşen öğrenci sayısı kaçtır? Hemen içler dışlar çarpımı. üç yüz altmış çarpı x eşittir yüz elli çarpı yetmiş iki. Her iki tarafı üç yüz altmış ile sadeleştiriyorum. Bunlar gitti. Burada da bazı sadeleştirmeler yapalım. Hemen şöyle farklı bir kalem rengi alıyorum. Bakın yetmiş iki ile üç yüz altmışı sadeleştirelim. Her ikisi de otuz altıya bölünürler. yetmiş ikiyi otuz altıya böldüm. Kaç bulunur? iki. üç yüz altmışı otuz altıya böldüm. on. Tamam mı? yüz elli ile onu sadeleştirelim. onu ona böldüm bir. yüz elliyi ona böldüm on beş. Buradan x eşittir on beş çarpı ikiden kaç buldunuz? otuz. Harika. Matematik dersini tercih eden öğrenci sayısı otuz kişi. Toplamda yetmiş iki olduğu için Türkçeyi tercih eden kaç olur? E, kırk iki olur. İkisinin toplamının yetmiş iki olması lazım çünkü. Ve bize ne diyordu? Türkçe ödevi alan kişi sayısı matematik ödevi alan kişi sayısından kaç fazladır? on iki kişi fazladır. Tamam mı? Tamam tabii ki. Güzel bir soruydu bence. Sizce nasıldı? Yorumlarınızı bekliyorum. Her konuyla alakalı aslında yorumlarınızı bekliyorum.
Şöyle kolay bir soruyla devam edelim. Evet çocuklar, iki musluk yardımıyla doldurulan bir havuzun içindeki su miktarı ile havuzdaki suyun dakika cinsinden zamana bağlı değişimini gösteren çizgi grafiği aşağıda verilmiştir demiş. Nefesimiz kesildi. Şimdi burada su miktarını gösteriyor bize. Burada zaman dakikayı gösteriyor ve bir çizgi grafiğimiz var. Buna göre diyor kırk dakikalık zaman dilimi içinde kaç dakika boyunca musluklardan havuza su dolmamıştır? Hmm. Dolmadığını nasıl anlarsınız? E, su miktarı artmaz. Hangisinde su miktarı artmıyor? Bakın şu aralıkta su miktarı sabit artmıyor. Şu aralığa bakın, su miktarı sabit artmıyor. Diğerlerinde artıyor. O zaman diyoruz ki beş ile on dakika arasında ve yirmi ile otuz beş dakika arasında havuza su dolmamıştır. beş ile on dakika arasında kaç dakika var? beş dakika var. yirmi ile otuz beş dakika arasında kaç dakika var? on beş dakika var. İkisini toplayın. yirmi dakika boyunca havuza su dolmamıştır. Ve artık son sorumuz. Bu konu basit bir konuydu. O yüzden çok fazla uzatmayacağız. Ama bu önemli bir soru tarzı. Bunu sona bıraktım. Beceri temelli, yani yeni nesil soru. Buna dikkat edin. Çünkü genelde bu konuyla alakalı sorular bu şekilde geliyor. Lütfen dikkatli dinleyelim. Aşağıda verilen sütun grafiğinde bir ürünü yıllara göre ihracat miktarları gösterilmiştir. Bu sütun grafiğinin dairesel grafiğe dönüştürülmüş hali verilenlerden hangisidir demiş. Hemen bakalım. Öncelikle şunu hesaplamamız lazım çocuklar. Toplamda kaç ton miktarımız var? Kaç ton? Tamam mı? Hepsini toplayacağız yani. yirmi. Bakın mavi yirmi idi. Turuncu yani iki bin yirmi bir yılındaki kırk. iki bin yirmi iki yılında altmış. iki bin yirmi üç elli ve iki bin yirmi dört yılında otuz ton ihracat yapılmış. Hepsini topladığımızda kaç buluruz? yüz seksen, iki yüz mü? Evet, iki yüz tonluk bir neyimiz var? İhracatımız var. Dairesel grafiğe dönüştürürken bu iki yüz tonu kullanacağız. Nasıl kullanacağız? Şunu diyeceğiz. Şöyle bir alan oluşturalım kendimize. Çocuklar, üç yüz altmış derecede diyeceğiz. Yani toplam derecede iki yüz ton ise iki yüz ton ise bunlardan birini seçelim. Mesela iki bin yirmi yılında kaç tondur? iki bin yirmi yılındaki kaç? yirmi ton ya. yirmi tonda diyeceğiz. Kaç derecedir? X derecedir. Tamam mı? İçler dışlar çarpımı. X çarpı iki yüz Eşittir üç yüz altmış çarpı yirmi. Hemen iki yüz ile sadeleştirelim ve x'i bulalım. Şuradan bakın sıfırlar gitti. Buradaki ikiler de gitti. otuz altı dereceymiş. X eşittir otuz altı derece. Yani iki bin yirmi yılında otuz altı derece mi olacak? Evet. Bu yirmi tonluk bir satıştı. kırk tonluk satışta bunun iki katı olması gerekmiyor mu? Evet, yani otuz altı derece değil. Kaç derece olacak? yetmiş iki derece olacak. Süper. Bir bakalım şıklara. Çocuklar, iki bin yirmi yılı yani mavi olan otuz altı derece. Hepsinde otuz altı, hiç ayrım yapamadık. Peki iki bin yirmi bir yılı yani turuncu olan yetmiş iki derece. Süper. A yetmiş iki, B elendi. D de elendi. yetmiş derece demiş. Bunlar gitti. Çok güzel. Şimdi geldik diğerlerine. Mora bakalım. Mor iki bin yirmi yılının üç katı. O zaman otuz altı derecenin üç katı mı olacak? Evet. Yani kaç derece olmalı? yüz sekiz derece gösterilmeli. Yani tek tek böyle üç yüz altmış derecede şuysa falan diye bunu yapmanıza gerek yok. Tahminlerle de, e, yani çıkarımlarla da ilerleyebilirsiniz. Hangisinde mor yüz sekiz derece? Bakıyorum C seçeneğinde yüz sekiz dereceymiş. Bakın yeşili ve şuradaki pembeyi bulmama hiç gerek bile kalmadı. Ve bu güzel bir soruydu.